Eğer obruk oluşumu, biliyorsunuz, yer altında ana olarak bulunan boşlukların yüzeye doğru yükselmesi ve üstteki seviyenin yer çekimi nedeniyle dayanamayıp aşağıya doğru çökmesi sonucu oluşan oluşumlar. Yağışlı mevsimler eğer böyle oluşumu yakın olan, oluşmakta olan obrukların oluşumunu daha da hızlandırır. Yani çünkü ıslanma nedeniyle üstteki şapkanın ağırlığı artacak. İkincisi, altta boşluk olduğu için yeraltı yüzeydeki sular süzülerek o boşlukların daha üstteki şapkanın daha çok erozyonu aşındırmasını sağlayarak obruk oluşumlarını hızlandırabilir. Özellikle önümüzdeki aylarda kar sularının erimesi, eğer bölgede oluşuma yakın oluşmakta olan boşluklar varsa onların oluşumunu öne çekebilir, hızlandırabilir. Tabii bu yılın yağışı sevindirici. Yani yağışın geçmiş yıllara göre oldukça fazla olması sevindirici. Tabii bu bölgenin problemleri bitti anlamına gelmiyor. Çünkü yeraltı sularımız onlarca yıldır aşırı kullanım nedeniyle, küresel ısınma nedeniyle hızla aşağıya doğru çökmekte. Bunun hemen bir yıldaki bir yağışla tekrar eski haline gelmesi, dengelenmesi mümkün değil. Bu şekilde yağışlı periyotlar devam edip aynı şekilde biz kullanımımızı azaltırsak, yani yeraltı suyunun zaman içerisinde yükselmesine müsaade edersek belki birkaç yıl, 10 yıl sonra yeraltı belirli bir su seviyesi, bir dengeye gelip özellikle o yüzey faylanmalarının oluşumunu, dolayısıyla obruk oluşumlarının da hızlanmasını engelleyebilir.